Gelecek Partili Özdağ, elliye yakın A K P'li vekille istişare içindeyiz. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, Halk T V'de yayınlanan Açıkça programında AK Parti'den elliye yakın milletvekiliyle istişare içerisinde olduklarını söyledi. Sedat Peker'in iddialarının ardından AK Parti'de kopuşun yaşandığını dile getiren Özdağ şöyle devam etti. Son altı ay içerisinde bizimle görüşen çok sayıda bürokrat ve milletvekili var. Son zamanlarda ekonominin geldiği ortam nedeniyle, savrulmalar nedeniyle, Soylu ve Yıldırım hakkındaki iddialar nedeniyle hayal kırıklıkları yaşıyorlar. Partinin sadece devlet desteğiyle ayakta durduklarını gördükleri için bizimle bu görüşmeler artmış durumda. Ciddi çözümler var. A K P çok ciddi kayıplar yaşayacak. M H P'den de katılımlar olacak. Biz elliye yakın milletvekiliyle görüşüyoruz. Bu arkadaşlarla istişaremiz artmaya başladı. Başka yerlerde de görüşen arkadaşlar var, biliyoruz. Haberin kaynağı Cumhuriyet Gazetesi. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.